İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere şekliyle, lezzetiyle harika bir tarifle geldim. Hemen tarife geçelim. Ben yoğurma kabıma bir bardak ılık suyumu, bir bardak ılık sütümü, bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket instant mayamı alıyorum. Şeker ve maya eridiğinden emin olana kadar karıştıralım. Bir bardak sıvı yağımı ilave ediyorum. Bardak, bardak ölçüm iki yüz mililitredir arkadaşlar. İki, iki tane yumurtam var. Birinin sarısını üzerine ayırdım. Bunları da katıp yine güzelce homojenize olana kadar karıştıralım. Hemen iki üç bardak kadar unumu ilave edip üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra unlu tuzumu şöyle bir karıştırıp alttan alttan hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, çiçek olur, böcek olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Hamurumuzu yedi sekiz dakika kadar güzelce özleşene kadar yoğuralım. Gördüğünüz gibi benim hamurum çok güzel oldu. Ele yapışmayan kulak memesi kıvamında güzel bir hamur elde ettik. Hemen hamurumuzu tekrar kabımıza alıp üstünü kapatıp yarım saat kadar mayalanmaya bırakalım. Benim hamurum mayalandı çok güzel arkadaşlar. E, yoğurduğumuz hamurları her zaman için mayalandırırken iki katı kadar kabarmasına müsaade edelim. Masamızın üzerine hemen serptiğim unun üzerine alıp hamurumu bir güzel toparlayalım. Mayalı hamurlarımızın her zaman için havasını alalım. Havasını almadığımız hamurların e, maya kokusu ve maya tadı alırsınız. Ben hemen hamurumu ikiye böldüm. Onları rulo haline getirip bezelere ayıracağım. Büyük olanlardan küçük olanlara takviye edip bezelerimizin hepsinin aynı boyda olmasına gayret edelim arkadaşlar.
Beğendiğiniz tariflerim vardır, yapmak istiyorsunuzdur. Bütün yaptığım tariflerin ölçülerini açıklama bölümüne yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Ölçülerimi her zaman için birebir veriyorum. Ama sizin kullandığınız bardak ölçüsü, ununuzun kalitesi, yumurtanızın büyüklüğü farklılık gösterebilir. Siz yine de ununuzu kontrollü ekleyin. Ve hamur işlerinizde her zaman için birinci kalite un kullanmanızı öneririm. Ben bezelerimi yaptım arkadaşlar. Hemen tepsimin üzerine bir streçle kapatıp bir on dakika ikinci mayalanmaya geçiriyorum. Ben her zaman söylüyorum. Bu tür mayalı işlerde iki üç defa mayalanma işlemini yaparsanız gerçekten bütün poğaçalarınızdan güzel sonuç alırsınız. Benim bezelerim dinlendi. Hemen şimdi şeklini verelim arkadaşlar. Ben iç harcı olarak üç yüz elli gram beyaz peynir kullandım. Hemen açtığımız hamurun ortasına koyup üçgen şekilde katlayalım. Değişik bir tarifle geldim sizlere. Kolay ve güzel. Üste katlayıp yapıştırdığımız kısımları makasla kesiyoruz. Kestiğimiz kısmın yan tarafına şekil olarak veriyoruz. Hemen bir tanesini yaptım. Size ikincisini de göstereyim. Pasta tabağından biraz küçük açalım arkadaşlar. Çok büyük açmanıza gerek yok. Hemen onu da açtım. Peynirini koydum. Yine aynı şekilde üç taraftan üçgen şeklinde katlıyoruz. Uç kısımlarını güzelce bastırıyoruz. Bastırdığımız kısımları yapıştırdığımız bölümden makasla kesiyoruz. Yağlı kağıt koyduğumuz tepsimize diziyoruz poğaçalarımızı. Ben poğaçalarımı bitirdim arkadaşlar. Hemen azıcık üzerini kapatıp yine bir on dakika mayalanmaya bırakalım.
Dinlendirdiğim, mayalandırdığım hamurlarımı hemen bir adet yumurta sarısını ayırmıştık. İçine bir yemek kaşığı su ilave ettim. Güzelce çırpıp hepsinin üzerine sürüyorum. Bu arada ben fırınımı da alt üst fanlı ayarda yüz seksen derecede ısıttım. Hamur işlerinizde her zaman için fırınınızı öncece, önceden ısıtın. Ortalarına ben biraz çörek otu katıyorum. İsterseniz susam serpin. Arzu etmezseniz hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Hemen hazır olan poğaçalarımı fırına veriyorum. Benim poğaçalarım pişti. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hemen on dakika ilk sıcaklığını geçirdik. Sizlere dokusunu göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Ben videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Değerli abonelerimin Allah bedenine sağlık, hanesine huzur, sofrasına bolluk bereket versin. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız paylaştığım videolardan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Tariflerimi beğeniyorsanız sosyal medya üzerinden arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.